Şimdi paşa tekrar gelmiş. Geldi bir seslendi bana. Hani ben buradayım diye. Şimdi yemek vermiyorum ki sahibinin yanına gitsin. Bu çoban köpeği sürüyü bekliyor. Canım evladım benim ya. Ya köpek benim olsa hiç çok iyi bakacağım ona ama paşa çok güzel bir köpek, çok güzel bir hayvan. Canım evladım benim. Keşke sen benim olsaydın be oğlum. He? Yanımdan hiç ayırmazdım seni. Her yeri bit, pire, bakımsız. Sana nasıl bakardım biliyor musun oğlum? Harbi adın gibi bakardım sana. Paşalar gibi bakardım. Canım benim. Şimdi senin gitmen lazım oğlum ya. Sahibin seni bekliyor. Öyle dinliyor beni baksana. Evladım benim. Canım oğlum. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Büyük ihtimal gitmeyecek. Yemek vermesem de gitmiyor. Ben şimdi bir İznik'e gideceğim. Peşime takılıyor ya. T gölün aşağısına kadar geliyor benden. Ben buradan çıkıyorum. Göle inene kadar şöyle orman yolu var. Oradan öyle peşime geliyor. Hiç istemiyorum yani, hayvan nefes nefese kalıyor. Bırakmıyor beni. Şimdi nasıl gideceğim bilmiyorum.